Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Burada şu anda 17 ilmek var. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bence lastiğe de gerek yok modelimiz için. Şimdi direkt modele başlayacağım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Yine şöyle 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Eğer ters ya da düz örgüyü biliyorsanız bu modeli yapabilirsiniz.
Arka yüzde dediğim gibi bütün ilmekleri ters örüyoruz. Model sadece ön yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet. Bakın nasıl başladıysak buradan da öyle bitirmiştik. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 3 ilmeğim ters, 3 düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde dediğim gibi herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekleri yine ters örüyorum bu sırada. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 3 ilmek düz. İpi benden yana alarak 1, 2, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters öreceğim yine. Model bitene kadar 3 ters 3 düz ilmekten oluşuyor ama kaydırmalı bir şekilde ilerliyor modelimiz ve o zaman model ortaya çıkıyor.
Evet, bakın şöyle göstereyim size. Şimdi şuradaki haroşelerimiz 5 sıra olana kadar aynı işleme devam edeceğim. Kamera arkasında ben kalan kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle sıramı tamamladım. Dediğim gibi buradaki haroşeler 1, 2, 3, 4, 5 sıra olana kadar aynı işleme devam ettik. Şimdi modeli kaydıracağız. Modeli kaydırmadan önce burada bir işlemimiz var. Onu yapacağız. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde de yine bütün ilmekleri ters örüyorum. Evet, modelimizi bitirdikten sonra bir sıra düz bütün ilmekleri ördük ve bir sıra da ters ördük. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bu sefer düz ilmekleri ters örüyorum. 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimizi kaydırdık. Modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Evet, devam ediyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 3 ilmek ters örüyorum yine. İpimi arkaya aldım. Yine 3 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz.
Dediğim gibi model 3 ters 3 düzden oluşuyor. Yapım aşaması gördüğünüz gibi oldukça kolay. Zaten yanlış hatırlamıyorsam modelimizin adı Kolay Hasır modeli. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten birbirinin tekrarı. Yine bu sırada da haroşelerimiz 5 sıra olana kadar aynı işleme devam edeceğiz. Ondan sonra geçişteki bir sıra düz, bir sıra tersi örüp tekrar model kaydırmalı olarak devam edecek. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Dediğim gibi bence lastiğe gerek yok. Zaten model bu şekilde gayet güzel. Bu renge de bence çok yakıştı modelimiz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bere olur. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Zaten çok da hızlı ilerleyen bir model. Yine çocuk yeleklerinde, hırkalarında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.